Evet merhaba selamlar gençler. Bugün yepyeni bir seri ile karşınızdayım. Bugün 5 farklı birbirinden güzel animeleri derledim. Öncelikle aksiyon animelerine değinirsek nefesimizi kesebilecek ve her daim her yanı heyecan dolu gözümüzü bir dakika bile olsun ekrandan alamayacağımız serilerdir. Umarım hoşunuza gider. İyi seyirler. Kutsal Kase Savaşı Ödüllü, mucizevi olduğu söylenen efsanevi kutsal kase olan 7 büyücü ve çağırdıkları 7 kahraman ruhun arasındaki ölümüne bir dövüş. Artık 4. Kutsal Kase Savaşı'na geldik ve bir önceki 3 savaşta bir kazanan çıkmadı. Bireysel hedef ve hırslarının peşinde büyücüler Fuyuki'de çarpışıyor. Bütün büyücüler kutsal kase için her şeyi yapacaktır. Fakat biri hariç, Koto Minekirei, amacı olmayan bir büyücü. Kaderin ağlarından kurtulamayan kendisini isteksiz bir şekilde savaşın ortasında bulur. Fakat Kader'in işi rakiplerinden biri eski bir düşmanı olan Emiya Kiritsugu çıkar. Herkesten daha acımasız ve sert bir insan. Kutsal kasenin sunduğu mucizeleri arzulayan birisi. Tatsumi, fırsal kesimde yaşayan ve genç ve güçlü bir savaşçıdır. O ve iki arkadaşı fakir köyleri için para kazanma hayaliyle imparatorluk başkentine doğru yola çıkarlar. Ancak büyük umutlarla geldikleri başkent hiç de düşündükleri gibi çıkmayacaktır. Başkentin acımasızlığı ile yüzleştikten sonra hiç de düşündüğü gibi bir yer olmadığını anlayan Tatsumi'nin yolu bir olay sırasında Akame ve Night Raid adlı suikast örgütü ile kesişir. Bu bozulmuş topluluk karşısında devrimcilerin suikast kolu olan Night Raid'e e katılma kararı alan Tatsumi artık Night Raid'in yanında başkente karşı savaşacaktır. Night Raid görevini kötüye kullanan halka zorbalık yapan insanlara suikast düzenlemeye devam ederken tüm bu herciğin başında olan başbakan Night Raid'e e karşı en iyi askerlerinden oluşan bir grup kurar. Jaggers Night Raid ile Jaggers'ın kapışması hiç de kolay olmayacaktır. Tokyo'da Güneş Çağı'nın 198. yılında özel itfaiye ekipleri insanların kendiliğinden yanarak infernolara dönüştü. Yani infernal olarak adlandırılan durumla savaşmaktadır. Infernal ilk nesillerde sıradan yanma vakaları iken ilerleyen nesiller insan formunu korurken alevleri kontrol edebilmeye başlamıştır. Ayağını istediği gibi ateşleyebilen şeytan anayak izi lakaplı Shinra. Kusakabe karşılaştığı tüm infernal olaylarını söndürmeye çalışmaktadır. Ve bu uğraşı sırasında diğer yönetenlerin oluşturduğu özel itfaiye şirketi 8'e katılır. Infernal yaratan bir grubun oraya çıkmasıyla Shira 12 yıl önce ailesinin ölümüne neden olan gizemli yangının üzerinde sır perdesini aramaya başlar. <laughs>

Bir tekvando uzmanı ve lise öğrencisi olan Morici çok geçmeden turnuva sahnesinin altında çok daha büyük bir şeyin yaptığını öğrenir. <laughs> Evet gençler, videomuz bu kadardı. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkürler. Discord adresimiz açıklamada mevcuttur. Gelirseniz çok mutlu olurum. Bu tarz içeriklerin de devamını gelmesini istiyorsanız like atmanız çok önemli ki daha videolar böylelikle gelecektir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.